Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle daha kaliteli birlikteliğimiz için kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızla katkı verebilirsiniz. Süper Lig'de şampiyonluk yolunda büyük avantaja sahip Galatasaray, Adana Demirspor deplasmanından 3-0 galibiyetle dönerken, Fenerbahçe ise Beşiktaş'ı derbide 2-1'lik skorla geçti ve ligin bitimine 4 hafta kala, 4 puanlık farkla zirve yarışı devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, Süper Lig'de gelecek hafta Sivasspor'u ağırlarken, Sarı Lacivertliler ise Konyaspor deplasmanında mücadele edecek. Kanarya, ligin 36. haftasında Kayserispor'u konuk edecek. Aslan ise, Fatih Karagümrük deplasmanında sahaya çıkacak. Süper Lig'in 37. haftasında ise, şampiyonluk düğümünün çözüleceği dev mücadelede, Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Derbi, Rams Park'ta oynanacak. Süper Lig'in son haftasında Fenerbahçe, Kadıköy'de İstanbulspor'la, Galatasaray'da Konyaspor deplasmanında oynayacak. Sarı Kırmızılıların, kalan maçlardaki rakipleriyle, ligin ilk yarısında oynadığı karşılaşmalar şu şekilde sonuçlanmıştı. Sivasspor 1, Galatasaray 1. Galatasaray 1, Fatih Karagümrük 0. Fenerbahçe 0, Galatasaray 0. Galatasaray 3, Konyaspor 0. Sarı lacivertlilerin ise, kalan maçlardaki rakipleriyle, ligin ilk devresinde oynadığı karşılaşma sonuçları şöyleydi. Fenerbahçe 7, Konyaspor 1. Kayserispor 3, Fenerbahçe 4. Fenerbahçe 0, Galatasaray 0. İstanbulspor 1, Fenerbahçe 5. 24. şampiyonluğuna ulaşmak üzere olan, ligin lideri Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılı yönetim, gelecek sezonun planlamalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Yönetim 24. şampiyonluğun gelmesi halinde, transferde çok daha rahat hamleler yapacak ve Avrupa'da hedef yükseltecek. Bu doğrultuda Sarı Kırmızılılar, transferdeki tüm planlarını şampiyonluğa göre yapıyor. Şampiyonluktan elde edilecek gelir, transferde önemli yıldızların kadroya katılmasını beraberinde getirecek. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda, uzun süredir geniş kapsamlı bir transfer çalışması yapan yönetim, hedefteki futbolcuları belirledi. Cimbom'un, yaz transfer dönemi için flash isimlerle temas halinde olduğu öğrenildi. Aslan'ın, tıpkı geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi, iddialı futbolcuları kadrosuna katacağı belirtildi. Bu doğrultuda yönetimin transferdeki ilk bombası belli oldu. Galatasaray'ın, bu sezon Real Madrid'de çok iyi performans sergileyen yıldız isim için harekete geçtiği iddia edildi. Teknik direktör Okan Buruk'un da onay verdiği öne sürülen o yıldızın, Real Madrid'de kiralık olarak forma giyen tecrübeli forvet Joselu olduğu öne sürüldü. Yönetim, bonservisi Espanyol'da bulunan 34 yaşındaki golcü için ilk teması kurdu. Sarı Kırmızılıların, gelecek sezon süper golcü Icardi'yi yedekleyecek, iyi bir golcü arayışına geçtiği ve İspanyol futbolcuyu gündemine aldığı kaydedildi. Espanyol'un da, 34 yaşındaki Joselu'yu göndermeye sıcak baktığı ve transfer için zorluk çıkarmayacağı bildirildi.
Galatasaray'ın, bir senelik sözleşmesi kalan Joselu için, 2 milyon euro civarında bir bonservis teklif edeceği ileri sürüldü. İspanyol yıldızın da, sarı kırmızılılara gelmeye sıcak baktığı aktarıldı. Transferin önümüzdeki 1-2 hafta içinde, netleşerek, resmiyete dökülebileceği iddia edildi. Sezon başında, Real Madrid'in bir yıllığına kiraladığı tecrübeli forvet Joselu, 43 maçta forma giyerken, 13 gol ve 3 asistlik performans ortaya koydu. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan yıldız futbolcu, İspanya milli takımında da çıktığı 10 karşılaşmada 5 gol atmıştı. Öte yandan Galatasaray'da, Mayıs ayında yapılacak seçim öncesi hareketli günler yaşanıyor. Kulübün yıllık olağan bütçe toplantısında konuşan Başkan Dursun Özbek, seçimde yeniden başkan adayı olacağını duyurdu. Dursun Özbek, önümüzdeki dönemde bu onurlu göreve yeniden aday olduğumu duyurmak istiyorum. Sizlerin teveccühü ile bu göreve yeniden seçilirsem hiç durmadan çalışacağımın sözünü veriyorum dedi. Başkan Dursun Özbek, Erden Timur ile ilgili de yaptığı açıklamada, sırf başarılı olduğu için birileri tarafından hedef gösterilmeye başlandı. Galatasaray için yaptıkları ve bundan sonraki yapacakları için kendisine teşekkür ediyorum ve önümüzdeki dönemlerde de Galatasaray'a hizmet etmeye devam edeceğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Seçim dönemi yaklaşırken, sarı kırmızılılarda sürpriz gelişmeler de yaşanıyor. Takımın, Adana Demirspor deplasmanında, eski yöneticilerden Abdurrahim Albayrak'ın da yer aldığı ortaya çıktı. Otelde takımı yalnız bırakmayan, tribünde de yöneticilerle birlikte yerini alan Albayrak'ın, seçimde, Özbek'in yeni yönetimine girmeye hazırlandığı belirtildi. Başkan Dursun Özbek, yönetim kurulu listesini büyük ölçüde değiştirmeye ve önemli isimlerle güçlendirmeyi planlıyor. Bu sezon ezeli rakibi Fenerbahçe'nin 4 puan üzerinde, şampiyonluğa koşan Galatasaray'ın yıldızları, gösterdikleri performanslarla Avrupa devlerinin ilgisini çekmeyi başardılar. Bu isimlerden biri de Barış Alper Yılmaz. 2021 yılında Ankara Keçiören Gücü'nden transfer edilen Barış Alper, sergilediği futbolla her geçen gün performansını yukarıya çıkarıyor. Ekstra antrenmanlarla ve özel hocalarla çalışan 23 yaşındaki futbolcu, kendini sürekli geliştirerek takımın önemli oyuncuları arasına girdi. Teknik direktör Okan Buruk da, performansından oldukça memnun olduğu genç yıldızdan, sezon başından bu yana büyük verim almayı başarırken, ihtiyaç olduğu bölgelerde de oynatarak, joker olarak kullandı. Sarı Kırmızılılarda göz dolduran bir grafik çizen Barış Alper Yılmaz'ın, sözleşmesi yenilenerek maaşına zam yapıldı. Ancak genç futbolcunun peşini Avrupa devleri bırakmıyor. Daha önce Napoli, Aston Villa, West Ham United'ın ilgi gösterip teklifte bulunduğu yıldız oyuncuyu, bu kez Eintracht Frankfurt kadrosuna katmak istiyor. Barış Alper ile yakından ilgilenen Alman kulübünün, geçtiğimiz günlerde resmi teklif yaptığı ortaya çıktı. Milli oyuncu için 16 milyon euroluk bir teklifle Galatasaray'ın kapısını çalan Alman ekibinin, bu önerisinin yönetim tarafından anında reddedildiği öğrenildi.
Aslan'ın, Barış Alper'in etkili performansını Euro 2024'te de sürdürmesini beklediği ve daha yüksek bir rakama, 23 yaşındaki oyuncuyu göndermek istediği de, gelen bilgiler arasında. Bu sezon 50 maçta forma giyen kanat oyuncusu, bu karşılaşmalarda 6 gol ve 9 asiste imza attı. 24. şampiyonluğu için mücadele eden Cimbom'da, gelecek sezon yapılanması için transfer çalışmaları da devam ediyor. Sezon sonu takımda önemli ayrılıklar yaşayacak olan Sarı Kırmızılılar, gidecek oyuncuların alternatifleriyle görüşmelere şimdiden başladı. Bu sefer gündeme gelen yıldız ise taraftarları oldukça heyecanlandıracak bir isim olmakla birlikte, deneyimli futbolcu Dries Mertens'in de oldukça yakından tanıdığı bir yıldız. Birlikte uzun yıllar forma giyen iki isim, önümüzdeki sene sarı kırmızılı formayı giyebilirler. Yıllarca takım arkadaşlığı yapan ikili, birlikte oynadıkları dönemde uyumları ile dikkat çekmişlerdi. Gündeme bomba gibi düşen o futbolcu, Toronto forması giyen İtalyan yıldız Lorenzo Insigne. Yaklaşık 8 sene Mertens'le Napoli forması giyen İtalyan oyuncu, çok başarılı dönemlere imza atmıştı. Önümüzdeki sezon, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmayı planlayan Galatasaray, bu kozu Insigne transferinde kullanmayı planlıyor. 32 yaşındaki tecrübeli yıldız da, Avrupa'ya dönmeye sıcak bakıyor. Galatasaray, Süper Lig'in 34. haftasında oynayacağı Adana Demirspor maçının hazırlıklarını tamamlayarak, özel uçakla Adana'ya gitti. Hafif ağrıları bulunan ve son antrenmana çıkmayan fil dişi sahilli futbolcu Wilfried Zaha, tedbir amaçlı Adana Demirspor karşılaşmasının kamp kadrosunda yer almadı. Diğer tüm oyuncular kafileye dahil edildi.